Merhabalar çocuklar. Bugün basit makinelerle ilgili bir sorumuz var. Sorumuzda makara ve kaldıraç düzeneği kurulmuş. Makara ve kaldıraçlar LGS sınavında basit makinelerden mutlaka ama mutlaka soru beklediğimiz bir alan. Hatta ikisi bir arada sorulabilir ki bu sorumuzda o var. Daha öncesinde de ikisinin bir arada olduğu sorular LGS sınavında sorulmuştu. Basit makinelerle ilgili çıkmış sınav sorularımızın videosunu çektim sevgili çocuklar. Oradan da bakabilirsiniz. Bu sorumuz aslında zor bir soru ama maddelerden bir tanesi çok kolay bir şekilde kendini ele vermiş. Ama diyelim ki o madde olmasaydı soru inanılmaz zor bir soru olacaktı ve LGS'de umarım gelmez dediğimiz bir soru cinsi haline dönüşecekti. Verilen düzeneklerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş sevgili çocuklar. A, B, C, D şıklarına baktığımız zaman şimdi bu düzeneklerimizde şunu anlamamız lazım çocuklar. Yüklerimizi görüyorsunuz ve kuvvetlerimizi görüyorsunuz. Kuvvetlerimizi, yükümüzü bir arada dengede tutacağız. Sevgili çocuklar, bu tarz sorularda yapabileceğiniz en iyi şey asal çarpanları biliyorsunuz matematikten. Burada yüke bir değer vermek, yani mümkün olduğunca birçok sayıya bölünebilecek bir sayısal değer verip yaparsanız soruları daha kolay yaparsınız. Mesela ne yapabiliriz? P yüküne 60 Newton dediğimizde sevgili çocuklar, bakın P yükünü 60 Newton olarak alalım her defasında. Ve buradan hareketli makaraya bağlı olduğu için ve iki ip tarafından tutulduğu için sevgili çocuklar 60 Newton'luk yükümüz burada 15 Newton'luk bir gerilme oluşturur. Özür diliyorum, 30 Newton'luk bir gerilme oluşturur. Yani şu paralelindeki ipimiz de 30 Newton'dur. Yani kuvvetimiz, yükümüz buraya gelene kadar yükümüzün etkisi kaldıraçlara girdiğinde kaç Newton olarak girecek? 30 Newton olarak girecek. Ve sevgili çocuklar, bu yükün destek noktasına uzaklığı 1, 2, 3, 4, 5 birim. 5 çarpı 30'dan 150 Newton'luk bir iş yapmış olur yükümüz kaldıraçlara. Kuvvetimizin, yani kuvvet kolumuzun uzaklığı 1, 2, 3 birim. 150 ile eşit olacağı için 150 bölü 3'ten kuvvetimiz sevgili çocuklar 50 Newton'a tekabül eder. İkinci sistemde ise F2 kuvvetini bulacak olursak 60 Newton burada hareketli makara tarafından tutuluyor. Burası ipimiz 30 Newton olarak paylaşır. Burada gene bir hareketli makaramız var. Bu hareketli makaramız 30 Newton'u 15, 15 diye paylaşacak. Paralelindeki ipimiz de 15 Newton olur. Ve sevgili çocuklar, baktığınızda 15 Newton'luk yükümüzün kaldıraçlara girerkenki etkisi 15 Newton olarak karşımıza çıkar. Ve uzaklığı 4 birim, yük kolunun kuvvet kolunun uzaklığı 2 birim. 2 kat kuvvetten kaybımız var. Yani 15 Newton'luk yükümüzü 30 Newton'la dengeleriz sevgili çocuklar.
Bir diğer düzeneğimizde ise bakın bu iki düzeneğe göre tamamen farklı bir düzenek. Bu sefer yükümüzü makaraya değil kaldıraçlara eklemişler ve kuvvetimizde buradan aktarım yapacağız. Bu gördüğünüz makaraların hepsi çocuklar sabit makara. Sabit makara olduğu için F3 kuvveti tamamen buraya aynı oranda ne yapacaktır? Aktarılacaktır. Bu durumda baktığımızda yükümüzün desteğe olan uzaklığı 3 birim. 3 çarpı 60'tan 180 jüllük iş yapar. Kuvvetimizin desteğe olan uzaklığı ise 1, 2, 3, 4, 5 birim. 180 bölü 5 yaptığımızda sevgili çocuklar 36 Newton'luk bir kuvvetle yükümüzü dengeleyebiliriz. Buna göre birinci düzenekte F1 kuvveti destek noktasına yaklaştırırsa kuvvet kazancı artar. F1 kuvveti desteğe yaklaştırılırsa kuvvet kolu kısalacağı için kuvvet kazancı artmaz, azalır. Yanlış bir ifade. Üçüncü düzenek kuvvetin yönünü değiştirmektedir. Sevgili çocuklar, sorumuzda gerçekten de üçüncü düzenekte kuvveti aşağı doğru uyguluyoruz ama yük yukarı kalkıyor. Kuvvetin yönü değişmektedir. Zaten burada 3 tane hareket sabit makaramız var. Bir tane sabit makara kullansaydık kuvvetin yönü de gene değişirdi. Ama iki tane kullansaydık yönü değişmezdi. Bir üçüncüyü eklediğimizde kuvvetin yönü tekrar değişti. Bu ifade doğrudur. B şıkkı doğru olur. Ama B şıkkı her halükarda doğruluğu ispatlanabilirdi ama C ve D şıklarını eğer bu kadar kolay bir B şıkkı koymasalardı ve düzeneklerdeki kuvvetlerin büyüklüğünü sorsaydı, bakın düzeneklerde P yükünü dengeleyen kuvvetler arasında F2 büyüktür diyor. F2 30 Newton, F1 50 Newton, F3 ise sevgili çocuklar 36 Newton. Yani sıralamamız F1 büyüktür, F3 büyüktür, F2 şeklinde olur doğru sıralamamız. Bu da yanlıştır. Birinci düzenekte F1 kuvveti P yükünün ağırlığının yarısı kadardır. Birinci düzenekte F1 kuvveti P yükünün yarısı kadar değil. Sevgili çocuklar, birisi 60 Newton, diğerisi 50 Newton. Yarısından çok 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 fazladır. Bu maddede o yüzden yanlıştır sevgili çocuklar. Sizin çözmenizi istediğim sorumuz ise burada çocuklar makaralarla ilgili çok güzel bir sorumuz var. Umarım soruyu çözdükten sonra yorumlara cevaplarınızı atarsınız. Dicle, Aysima, Moonlight ve Aslıhan bütün soruları çözmek için elinden gelen gayreti gösteriyorlar. Hepsine başarılar diliyorum. Hepiniz umarım önemli okulları, istediğiniz okulları kazanırsınız. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere çocuklar.